Alpaslan, gezmeye mi çıktın sen gene? Kim o? Kim o?
Abana. Ay.
Tut hadi. Al topu.
Ay.
Aldın mı?
Hı. Arabaya atacağım.
Arabaya atma, hayır.
Hı hı. Arabaya atacağım.
Abiye at. Abisi sana atacakmış, yakala.
<laughs>
Aha gitti.
Geldi.
Koş koş yakala koş.
Gideceğim.
Gidiyor gidiyor, koş yakala. Yakala. Yakaladın.
Gideceğim.
Hayır oraya gitme, gel. Gitme oraya, burada oyna.
Ya. Yine.
Nereye gidiyorsun?
Bibini.
Nereye gidiyorsun? Hayır düşersin, gitme.
Bibini gidelim.
Hayır düşersin.
Bibini gidelim.
Yavaş hadi. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Ben geldim.
<laughs>
Ben geldim. Ben geldim.
Kim o Alpaslan?
Baba. Bebe.
Kim o?
Bebe.
Bebek.
Bebe.
Sen nesin?
Ben alıyorum.
Sen abisin. O kim?
Bebek.
Bebek.
Bu ödeyeceğim.
Otur.
Eminim.
Abi.
Gideceğim.
Nereye gideceksin? Gel gel gel, bir şey göstereceğim sana, gel. Gel. Teşekkürler.
Abi.
Geliyorum, yakalıyorum seni. Hadi gidelim, yeter.
Hayır.
Gidelim yeter.
Gidemedim.
Niye gidemeyiz?
Bana. Bana gitti.
Evet, arabanın altına girdi. Aa geri geldi. Dur kendisi gelir, dur elleme. Aa bak abi çıkartıyor sana.
Gitti.
Evet.
Ay.
Yakala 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 yakala. Yakala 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 yakala.
Abini gidiyor.
Getir bu tarafa getir. Bu tarafa getir.
Dedeciğim. Ay dede. Abi abi. Ay.